Minecraft Pocket Edition yeni bölümündeyiz. Ben Arda ve bugün sizler gördüğünüz gibi bu şaheserin içinde bir şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burayı kreatifle ben yaptım. Çok güzel oldu. Burada bir film geçecek. Film geçmeden önce göstereyim. Filmin adı sürpriz olsun. Herkesin bildiği bir film. Şimdi gördüğünüz gibi burası da market. Ops. Geç lan geç. Tamam. Arkadaşlar bu burada dizici çek geçecek. Burada gördüğünüz serinin seri sıfır nokta on dört nokta sıfır, onu tanıtacağım. Onda çok şey var. Bunların hepsi şey, şey için kreatiften alındı. Gördüğünüz gibi bakın dispenser, yeni şeyler. Bu şey bilgisayardaki gibi bir hopper. Şimdi bunun ilk önce bir güzel bir şeyini yapalım. Gördüğünüz gibi böyle. Burada yeni gelen bir şey. Şeyler, iksirler. Burada şeylere bakın gördüğünüz gibi. Buray Minecraft chest var içinde. Bunun içinde hopper var. Bunun, bu da normal, bu da T N T var içinde. Bir de bunun altında şey, bu devreler var yeni gelen. Dispenser, dropper, hopper onlar var. Bu, bugün burada üstte giyinebiliyoruz. Crafting de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir üst giyelim. Ops. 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 Böyle giyebiliyoruz. Çok güzel bir seri bence. Hatta bak burada chest açabiliyoruz. İçine koyabiliyoruz. Tek burada buranın içindekiler kreatiften alındı. Videodan sonra eğer bir aksilik almazsa çıkartacağız. Dur, ben bu evi göstermedim. Arkadaşlar bu bu güzel şey için, bu güzel seri için bir on bir bin like, yirmi aman bin like falan gelsin arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. İşte böyle bir şey. Biraz tuhaf oldu. İdare eder. Chestlerde setim.
Size bunları tek şuradan iki altmış dörtlük Diamond'ı Creative'den almak zorunda kaldım. Dur size maden gitmediyse göstereyim. Ma- maden ilk doğduğumuz yer. O bizi orada doğurmayacağına göre. Of. Orayı gösteremeyeceğim. Bunun için kusura bakmayın. Arkadaşlar bir şey oldu. O yüzden kestim, özür dilerim. Burada burası boş gördüğünüz gibi. Orada tahtalar var. Buralar düzenleyeceğim. Burada yemekler var. Özel tavuk yerini de göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle biz burada bir gelişelim böyle. Arkadaşlar şimdi bir şeyler yapalım mı? Aa, ben chest yapmadım. Zaten bundan markette var. Biz marketçi amcaya girelim. Biz bunları bir altın paraya çevirelim. Biz kreatifdeydik. Ana. Arkadaşlar unutmuşum, özür dilerim. Göstermek amaçlı geçtim. Öyle işte. kırk beş tane paramız var. Şu bizim bir Ahmet amcanın, Ahmet demişim. Ahmet de hep aklımda kalıyor. Şey bak burada paralar var. Biz burada oyun oynadık. Bu amcamızın adı Hüsnü amca. Ne yapıyorsun Hüsnü amca? beş liranı koydum oraya. Ne alacaktım ben? O diamondları ben koymamıştım. Bu benden başka buraya kim giriyor ki? Hiçbir şeyden almak istemiyorum. Paramızı sonra harcarız. beş liramla kalsın amca.
Buraya bir de şuraya bir de o video için bir şey yapacağım. Bu gördüğünüz bu gördüğünüz ev benim evim. Böyle bir de bahçe yapacağım. Anlar, yorumlara yazın eğer anladıysanız dediğim o şey. Böyle bir güzel bir dekorasyonu var. İç dekorasyonu güzel de dış dekor dış çok kötü. Şu yerlere zengin olsun diye Diamond'dan yaptım. Bunu kreatiften aldım. Yaptım her şeyi. Survivor'da yaparsam bittiydi. Bu evin yapımı o film için yaptım. Enes de yardım etti. Bu bu evi yapmam yapmamız iki saat değil mi? iki saat iki saat çatıya gitti zaten. Şu çatın çatılar merdiven değil, söyleyeyim onu. Normal düz blok. Dümdüz blok. Yani slab blok. Neredeydi? Bizim taşımız yok. Hüsnü amca, Hüsnü amca beş lira taş alacağım. Slab'lerden yaptım orayı. Gördüğünüz gibi bunlardan yaptım. Çok uğraştırdı çatı. Çatı bir saat iki saat abartmışım. Şu yanlar bir saat, üst bir saat. Yerleri yarım saatte anca bitirdim. Yanlışlık yaptım, onu da çekerdim de üşendim. Mesela şuraya lapis bloğu koyuyorum. Şuraya lap, bütün her taraf lapis bloğu oluyor böyle. Ortası bile lapis bloğu oluyor. O yüzden orada oraları da filan hata olduğu için hep, hep değiştirmek zorunda kaldım. O yüzden bayağı uğraştırdı yerler. Sonra bir de şurası uğraştırdı. Neydi? Şuralar açık kaldı. Orası uğraştırdı. Bir de şu chestler uğraştırmadı fazla. Neredeyse üç saat on dakika gitmiş buraya. Bir de Survivor'da yapsak dört, dört demişim, bir gün sürer. Abartısız.
Arkadaşlar böyle işte. Burada film çek çekeceğiz. Bu bölüm böyle tanıtım tarzındaydı. Ham sıfır nokta on dört on dört nokta sıfırı tanıtacaktım. Biraz onu tanıttım. Birazcık da film filmin adını söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Böyle bir yer işte. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok daha yani bu burada film yerine başka film daha çok film çekeceğimiz zaman daha çok gelmesini istiyorsanız çektiğim zaman like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Eğer burada daha burada böyle Enes falan Enes falan gelip Buğra gelip onlar onlarla birlikte video çekmemi çek burada videomu çek çek çekeceğimiz zaman o şey like atmayı unutmayın. İşte söyleyemedim. Özür dilerim. İşte bu bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalınız. Bye bye. Arkadaşlar özür dilerim. O şey söyleyemediğim için ve görüşürüz.